Aslan ve yükselen aslanlar, arkadaşlar merhaba. Şimdi ayın 20'sine kadar gündeminizde sosyal statünüz var. Bekar aslan burcuysanız evlenebilirsiniz, evliyseniz boşanmaya karar verebilirsiniz. İşinizle alakalı gündemler olur, terfi alırsınız, işinizi değiştirirsiniz, iş yerinizi değiştirirsiniz, işinizde yeni bağlantılar olur. Ama gündemde hep bir işiniz olacak. İşinizle alakalı yeniliklere adım atmak olacak. Ya da sosyal statü dediğimiz evli olmak, bekar olmak değil. Ne bileyim hala olursunuz, yenge olursunuz, teyze olursunuz, etrafınızda birileri evlenir. Oralarda bir hareket olur, gene sosyal statünüz değişir. Ama ayın 23'ünde Yay burcunda bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunay ile siz aşk hayatınızda değişimler yaşayacaksınız. Devam eden bir ilişkiniz vardır ve bu ilişkide bazı sorunlar vardır. Ertelediğiniz, ötelediğiniz ne kadar sıkıntınız varsa bu dolunay size diyecek ki artık çöz. Artık sıkıntılar biraz suyun üstüne çıkacak. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Haritanızın potansiyeline göre olan ilişkinizi bitirebilirsiniz. Biraz daha kendinize vakit ayırmak isteyebilirsiniz. Hobilerinize zaman ayırmak isteyebilirsiniz. Ama size tavsiyem dolunay zamanı asla ve asla spekülatif yatırımlarda bulunmamanız, şans oyunları oynamamanızdır. Çocuklarla alakalı gündemler olabilir, çocukların eğitimi, sağlığı gibi bu konularda uğraşmanız gerekebilir. Devamında ayın 20'sinden sonra gündeminizde sosyal çevreniz var. Çok sosyalsiniz siz sevgili aslan burçları. Gezin, dolaşın, yeni hayaller, yeni hedefler olur, kazancınızda değişimler olur, belki bir vakıfta, dernekte çalışmaya başlayabilirsiniz gibi. Ama bizim asıl ilgilendiğimiz ayın 26'sında Jüpiter İkizler Burcu'na geçiyor arkadaşlar ve bu bir yıl sürecek bir transit. Yani bir yıl boyunca sizin sosyal çevreniz büyüyecek, gelişecek. Sosyal çevrenizdeki yenilikler artar, hedefler büyür, kazancınız değişir ya da işte vakıf ve derneklerde daha çok aktif olmaya başlarsınız. Jüpiter'in 11. evden transiti çok güzeldir, kişiye çok büyük yenilikler getirir. Haritanızın potansiyeline göre umuyorum sizin için de faydalı olur. Ama daha geniş anlattığım bir videoda çekeceğim mutlaka, onu da izlemenizi tavsiye ederim. Mars ay boyu Koç burcunda seyredecek ve sizin hayata bakışınızın değiştiği 9. evde nasıl? Yurt dışına gitmek isteyebilirsiniz, yurt dışındasınızdır, ülkeye dönmek isteyebilirsiniz, yeni bir iş kurmak isteyebilirsiniz, eğitime başlamak isteyebilirsiniz. Yayıncılıkla alakalı gündemler getirebilir. Konu ne her ne olursa olsun Mars'ın olduğu yerde agresyon vardır. Mars'ın olduğu yerde hareket, rekabet vardır. Lütfen hareketlerinizi tartıp biçmeden dürtüsel olarak yapacağınız için yavaşlamanızı ve durup düşünmenizi istiyorum. Ani fevri hareketlerden kaçınmanızı istiyorum. Size bunu tavsiye ediyorum ay boyu arkadaşlar. Görüşmek üzere.